Peki hocam, glikoliz olayı neden evrensel? Yani her canlıda neden görülen bir olay? Şimdi o zaman bunun çünküleri var. Şimdi birinci çünkümüz şu. Olayda kullanılan substrat aynı. Hocam neyi kastediyor substrat olarak? Yani glikozu kastediyoruz. Olayda kullanılan glikoz aynı glikoz. Peki olayın gerçekleştiği kısım da aynı mı? Evet, orası. Ne hocam orası? Her hücrede ne var? Sitoplazma dediğimiz bölüm var. Aslında en önemli kısma geliyorum. Görevli enzim aynı. Bakın bir olayda enzim aynıysa son ürünler de aynı. Enzim farklıysa son ürünler farklı olur. Dolayısıyla enzim aynı ise son ürünler de aynı olacak ve bu evrensel. Ve burada ortaya bir gerçek çıkıyor. Biliyorsunuz enzimin yapısı nedir? Proteindir. Peki protein deyince benim aklıma ne geliyor? Genetik bir yapıdan üretilmiş aslında bir molekül. Yani aslında bütün canlılarda ortak bir gen yapısının olduğu da ortaya bu konuda çıkmış oluyor. Bu da önemli ayrıntılardan biri.